Milli İstihbarat Teşkilatı PKK'lılara nefes aldırmıyor. Hedef listesindeki teröristler saha bilgileri toplandıktan sonra nokta operasyonla etkisiz hale getiriliyor. PKK'lı Rıdvan Ulugana birçok saldırının talimatını vermişti. Terörden arananlar listesinde mavi listedeydi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın takibi sonucu yeri tespit edildi. Terörist Suriye'nin Tel Rıfat bölgesinde etkisiz hale getirildi. 2007 yılında örgütün kırsal yapılanmasına katılan Ulugana, Irak'ta örgütün özel güç biriminde sabotaj eğitimi aldı. 2011-2013 yıllarında Amanoslar'da faaliyet yürüttü. PKK'lı Ulugana 2018-2023 yılları arasındaki bütün eylemlerin talimatını veren, planlamasını yapan sorumlu seviyedeki örgüt kadrosuydu. Yurt içindeki operasyonlar da devam ediyor. Hakkari'de Yüksekova kırsalında 3 PKK'lı etkisiz hale getirildi.